Son zamanlarda ben de artık cilt bakım rutinimi 3 ürüne düşürdüm. Cildimi temizliyorum, tonik uyguluyorum, bir de nemlendiriyorum. Bazı insanların cildi çok fazla ürünü tolere edemiyor. Benim de öyle. Öyle kişilerin içeriği zengin birkaç tane ürün olması gerekiyor ve sadece onları kullanması gerekiyor. Ya da böyle hani sosyal medyada gördüğümüz 40 aşamalı cilt bakım rutinleri falan var ya, hani onlara da gerek yok. Böyle az ama öz ürünlerle cilt bakım rutininizi oluşturabilirsiniz. Hazır şu an bu ürünlerde %25 indirim varken biraz anlatmak istiyorum. İlk adımda temizleme köpüğü uyguluyoruz. Cildi böyle kurutmadan, germeden nazikçe temizliyor. Ve köpük formunda içerisinde arginin, üzüm çekirdeği ve zeytin yaprağı gibi ekstraktlar var. Daha aslında bir sürü ekstrakt var da şimdi buralara bir yerlere eklerim içeriğini. Ay. Yani cildinizi hem temizlerken hem de aydınlatmaya yardımcı oluyor. Durulayım, hemen geliyorum. Evet, yüzümü yıkadım geldim. İkinci aşamada da toniğimiz var. Bunu ister böyle yüzünüze sıkın, isterseniz de pamuğa direkt böyle sıkıp yüzünüze uygulayabilirsiniz. Yağlı karma ciltler çok sever. Gözenekleri etkili bir şekilde temizliyor. Hani böyle yağlı ciltlerde aşırı sebum üretimine bağlı olarak parlama oluyor ya, onun da engellenmesine yardımcı oluyor. İçerisinde meyve asitleri ve amino asitler var. Ben özellikle aşırı yağlanan bölgelere böyle, çünkü benim T bölgem bir de çenem yağlanıyor. Böyle tampon hareketlerle uyguluyorum. Çok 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 iyi geliyor. Son adımda da olmazsa olmazımız nemlendirici krem. Şimdi diyeceksiniz ki piyasada bir sürü nemlendirici krem var. Yani Burcu biz neden bunu alalım diyeceksiniz, biliyorum. İçerisinde patentli bileşenler var. Siz kaç nemlendiricinin içerisinde böyle patentli bileşen gördünüz? Cildin esnekliğini ve yenilenmesine yardımcı oluyor bu bileşenler. Gözeneklerde dolma, işte sivilce falan da yapmıyor. Sağlıklı, nemli ama yapış yapış yağlı bir his de yok. Son zamanlarda uyguladığım rutinim bu şekilde. Şu anda indirimde olduğu için sizinle de paylaşmak istedim.